Bugün elimizde e, Joe Rogan Experience podcast'inden bir bölüm var. David Goggins konuk olmuş, yüz doksan altı numaralı bölüm. Bayağı çarpıcı şeyler anlatıyor.
Evet, oldukça yoğun bir sohbet.
Biz de dedik ki bu konuşmadan sizin için e, zihinsel dayanıklılık, kendini aşma, bir de şu hesap verebilirlik meselesi üzerine hani en can alıcı noktaları çıkaralım.
Aynen, e, Goggins'in felsefesinin özüne inmeye çalışacağız biraz.
O zaman hadi başlayalım, bu ilginç sohbete daha yakından bakalım.
Goggins burada şeyden bahsediyor, konfor alanının çok çok dışına çıkmaktan. Kendi tecrübeleri üzerinden anlatıyor tabii, acıyla dolu tecrübeler bunlar.
Motivasyonun kaynağı, acıyla baş etme yolları, bir de o kendiyle hesaplaşma. Bunlar galiba ana konular, değil mi?
Kesinlikle, özellikle o hesaplaşma kısmı çok sert.
Sak dediği yerden, yani işlerin en kötü gittiği, en dipteki anlardan.
Evet, hatta şey diyor, bu zorluğu yaşamamış motivasyon konuşmacılarını pek ciddiye almıyor, sahicilik arıyor.
Yani deneyimlemeden konuşmak boş diyor bir nevi.
Tam olarak öyle. Burada bir de amaçsız performans diye bir kavram atıyor ortaya. İlginç bir fikir bu.
Amaçsız performans, o ne demek?
Yani diyor ki, önünde belirli bir hedef olmasa bile, mesela bir beş K koşusu gibi, zorlayıcı eylemleri yapmaya devam etmek.
Hmm. Neden peki? Amaç ne o zaman?
Asıl amaç sensin diyor, kişinin kendisi. Her gün o zorlukla yüzleşmek, zayıflığa teslim olmamayı seçmek, dışarıdan bir ödül beklemeden. Tamamen içsel bir disiplin.
Anladım. Yani olay bir yarışı kazanmak değil, her gün o mücadeleyi vermek.
Aynen öyle. Belki de ilk çıkarımımız bu olabilir. Gerçek disiplin dışsal hedeflere bağlı değil. Sırf o eylemin kendisi için gösterilen tutarlı çabadan geliyor. Her günkü o küçük savaş zaferin ta kendisi.
Peki bu fiziksel tarafa nasıl yansıyor? Goggins'in durumu zaten akıl alır gibi değil.
Orası inanılmaz gerçekten.
Doktorlar yürümesi bile mucize demiş, dizlerinde kıkırdak falan kalmamış, kemik kemiğe sürtüyor resmen ama adam ultramaratonlar koşuyor, ameliyatlar, ağrılar.
Evet, işte orada zihin devreye giriyor. Acıyı kabul ediyor ama e, kontrolü ona vermiyor. Hani meşhur lafı var ya, duygularını bir kenara bırak gibi.
Yani o anki hislerin acı, yorgunluk, isteksizlik eylemlerini yönetmesine izin verme diyor.
Aynen. O fiziksel sınırlara rağmen devam etme iradesi, zihnin bedene nasıl hükmedebileceğinin çok çarpıcı bir örneği. İkinci çıkarım da burada. O sınırlar dediğimiz şeyler var ya, çoğu aslında zihinsel. Anlık rahatsızlığı, o acıyı, korkuyu bilinçli olarak geri plana atabilirsen, Daha önce imkansız görünen bir potansiyeli açığa çıkarabilirsin.
Müthiş bir irade gerçekten. Çoğumuz ufak bir baş ağrısında pes ederken ve bu sadece fiziksel değil, dediğim gibi işin bir de öz hesaplaşma boyutu var.
Kesinlikle. Evet, oraya gelelim. Başarıdan sonra bile durmuyor. Sürekli kendini değerlendiriyor. O yarı zamanlı vahşi olma hikayesi ilginç.
Part-time Savage, evet. Kendi standartların altına düştüğünü fark ettiği anı anlatıyor. Biraz rahatladığını, yumuşadığını hissetmiş.
Sürekli tetikte yani.
Her sabah kendisiyle toplantı yapıyorum diyor. Dünü analiz ediyor, kendini sorumlu tutuyor. Bahanelere yer yok, sıfır tolerans. Kaynakta şeyden de bahsediyor. Hani toplumun bazen eylemsizliği normalleştiren söylemlerine karşı çıkıyor.
Evet, mesela kilo, sağlık konularında. Herkes olduğu gibi güzeldir söylemi, iyi niyetli olsa da bazen insanları sağlıkları için adım atmaktan alıkoyabiliyor diyor. Bu da bizi üçüncü noktaya getiriyor. Sürekli gelişim için radikal bir dürüstlük şart. Kendi yaptıklarını, bahanelerini acımasızca analiz etmelisin. Özellikle toplumun sunduğu o rahatlatıcı ama ilerlemeyi engelleyen mazeretleri reddetmek gerekiyor.
Kendini hırpalamak değil ama dürüst olmak yani.
Aynen. Standartlardan sapınca yüzleşmek. Bir de tabii dışarıdan gelen negatiflik var.
Aa evet, o askeri kariyeriyle ilgili eleştiriler, SEAL dönemiyle ilgili yalanlar falan, savaşmadığı, atıldığı gibi iddialar.
Ve işin ilginç yanı bu iddiaları yayan kişi de eski bir SEAL. Birlikte görev yapmışlar hatta.
Goggins ne yapıyor peki? Dava mı açıyor?
Hayır, işte Goggins farkı burada. Dava açmak, öfkelenmek yerine o kişiyi ve motivasyonunu inceliyor. Neden bunu yapıyor diye anlamaya çalışıyor.
İlginç bir yaklaşım.
Nefretle başa çıkma prensibi çok net. Sizden nefret eden hiç kimse sizden daha iyi durumda değildir. Yani o nefret aslında karşıdakinin sorunu. Dördüncü içgörümüz de bu. Dışarıdan gelen saldırılar genelde kaynağın kendi iç sorunlarından beslenir. Kişisel alma. Kaynağını analiz et, gücünü azaltırsın, hatta ders bile çıkarırsın.
Nefreti bile öğrenme aracına çeviriyor yani, inanılmaz. Özetlersek eee, bu sohbetten sizin için alınacak ana mesaj şu galiba. Zorlukları kucakla, kendinle dürüst ol, hesaplaşmaktan kaçma ve hem içindeki hem dışındaki o negatif sesleri yönetmeyi öğren. İşte o zaman sarsılmaz bir zihinsel dayanıklılık inşa edersin.
Kesinlikle. Goggins sık sık karanlığı incelemekten bahsediyor. Yani rahatsız edici olanın, korkunun tam içine bakmaktan. O zaman size şöyle bir soru bırakalım. Hayatınızda sürekli kaçtığınız, yüzleşmekten çekindiğiniz düşünceler, durumlar, korkular neler? Onlardan kaçmak yerine Goggins gibi bilinçli bir şekilde onları inceleseniz, tam ortasına dalsanız, acaba hangi gizli potansiyel açığa çıkar? Ne dersiniz?